Selam herkese. Fx fonksiyonunun gösterdiği eğrinin herhangi bir noktasındaki teğet doğrusunun denklemi y eşittir eksi sekiz olması için a kaç olmalıdır? Teğet doğrusu y eşittir eksi sekiz ise demek ki eğimi sıfır olacak. Hemen e, fonksiyonun türevini alıyorum. E, üç x kare eksi iki a x sıfıra eşitliyorum. Hangi noktada sıfır olur x değerin için? X parantezini alırsanız üç x eksi iki a eşittir sıfır. Buradan x ya sıfır olacak ya da x'in değeri ne olacak? iki a bölü üç olacak. Şimdi x yerine sıfır yazarsanız y'si e, eksi sekize eşit olmuyor şurada yerleştirdiğinizde. Demek ki x'in değeri sıfır değil, x'in değeri iki a bölü üç olarak ve, e, verilmiş olacak. Şimdi ne yapacağım ben? E, şu noktayı, yani iki a bölü üçe eksi sekiz noktasını fonksiyonda yerine yazacağım. Sağlaması lazım. Çünkü o noktada bir teğet çizmiş oluyoruz. Eksi sekiz eşittir. Kübünü alıyorum. sekiz a küp bölü yirmi yedi eksi a çarpı karesini alıyorum. dört a kare bölü dokuz eksi dört. Eksi dördü de bu tarafa atalım. Eksi dört eşittir. yirmi, pardon, sekiz a küp bölü yirmi yedi eksi dört a küp bölü dokuz olur. Şunu üç ile genişletirsek on iki eksi dört a küp bölü yirmi yedi cevabını buluruz. Şu eksi dörtler birbirini götürür. Dolayısıyla a küp yirmi yedi olur. Buradan da a'nın değeri üç olarak bulunur.